AHDE Vefa Derneği söyleşi programlarını sürdürüyor. Bu kapsamda son olarak Fırat Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Orhan Kılıç'ın konuşmacı olarak katıldığı Cumhuriyet Devrinde Elazığ'ın hafızasında iz bırakan şahsiyetler konulu söyleşi programı gerçekleştirildi.
Bir sohbet tadında bugün bir konuşma yapacağız.
Programın açılış konuşmasını yapan AHDE Vefa Dernek Başkanı Burhanettin Özdoğan, AHDE Vefa Derneği olarak söyleşilere devam edeceklerini söyleyerek Profesör Doktor Orhan Kılıç'a katılımları için teşekkür etti.
AHDE Vefa Derneği olarak kurulduğumuz günden bu yana önemli günlerimizde değerli dostlarımızla değerli akademisyenleri davet ederek sohbet yapmaktan mutlu ve gururlu olduğunu öncelikle belirtmek istiyorum. Bugünkü sohbetimizin konusu Cumhuriyet devrinde Elazığ'ın hafızasında bırakan şahsiyetler. Her alanda Elazığ'ımızı temsil ederek iz bırakan değerlere sahip olmak bizleri gurur kaynağı olmuş ve olmaya da devam edecektir.
Söyleşi programına konuşmacı olarak katılan Profesör Doktor Orhan Kılıç ise Cumhuriyet tarihinde Elazığ'ın hafızasında yer etmiş şahsiyetlerle ilgili bilgiler aktardı.
Müzik, bizim mahalli sanatçılarımız var. Yani biz mahalli sanatçılar derken aklımıza hemen Enver Demirbağ gelir, Paşa Demirbağ gelir. Halbuki onların bir hocası Kövenkli Hafız var, Mustafa Süer. Yani onları yetiştiren. Ondan sonra Hafız Osman Öge biliniyor bunlar. Onlar biliniyor ama mesela Kövenkli Hafız İşmeli Sabri Çavuş bizim Yaşar Sabri Şanlı'nın dedesiymiş. Ben onu bilmiyordum. Ondan sonra Abdüssabur Öztürk esas adı ama İşmeli Sabri Çavuş deniliyor. Ondan sonra Şık Acılı İzzet, Şık Acılı İzzet Yetiş. Onu almadık ama yani mesela bunlar önemli.